İsrail'in Gazze'ye karadan ve havadan saldırıları aralıksız devam ederken, cephede ağır darbeler alan İsrail, yine sivilleri katletti. Kassam Tugayları, Gazze'ye kara saldırısını sürdüren İsrail'e ağır darbe vurmasının ardından İsrail yine bebekleri, çocukları, kadınları ve sivilleri hedef aldı. İsrail ordusunun Gazze şeridinin kuzeyindeki Cibaliya bölgesine düzenlediği saldırılarda en az yüz kişinin öldürüldüğü, yirmiden fazla kişinin yaralandığı bildirildi. Filistin Resmi Haber Ajansı'nın haberine göre, Gazze şeridindeki sağlık yetkilileri, İsrail ordusunun Cibaliya bölgesine düzenlediği saldırılarda en az yüz kişinin öldürüldüğünü, yirmiden fazla kişinin yaralandığını belirtti. Sağlık yetkilileri en az yüz kişinin de enkaz altında olduğunu kaydetti. İşgal uçaklarının, Gazze şeridinin güneyinde yer alan Han Yunus şehrinin kuzey bölgelerine şiddetli hava saldırılarının yanı sıra şehrin farklı bölgelerini ağır top atışlarıyla hedef alması sonucu çok sayıda kişi öldü ve yaralandı. Ayrıca Gazze şeridinin orta bölgesinde şiddetli patlamaların meydana geldiği belirtilirken olayda ölen ve yaralananların olup olmadığı konusunda henüz bilgi edinilemedi. Gazze'deki Sağlık Bakanlığı, İsrail ordusunun, Han Yunus kentindeki Nasır Hastanesi'ni top ateşiyle hedef aldığını, saldırıda bir çocuğun öldüğünü duyurdu. Sağlık Bakanlığı Sözcüsü Eşref Kudra, yaptığı yazılı açıklamada, Nasır Hastanesi'ne yönelik saldırıya ilişkin bilgi verdi. Kudra, atılan top mermisinin hastanenin duvarına isabet ettiğini ancak patlamadığını, saldırının olduğu bölümde tedavi gören on üç yaşındaki Dunya Ebu Muhsin isimli kız çocuğunun öldüğünü, üç kişinin yaralandığını kaydetti. Kudra, Ebu Muhsin'in daha önce Han Yunus'ta uğradığı saldırı sonucu ayağının ampute edildiğini belirtti. Sözcü, mermi patlasaydı, büyük bir faciaya sebep olurdu ifadesini kullandı. Kudra, yaptığı bir diğer açıklamada da kuzeydeki El Avd Hastanesi'ne İsrail güçlerince baskın düzenlendiğini, hastane çalışanlarının dört saat boyunca alıkonulduğunu duyurdu. Askerlerin hastane müdürü Ahmet Muhena başta olmak üzere sağlık personelini alıkoyduğunu, üzerlerini soyduğunu ve insani olmayan koşullarda dört saat boyunca sorguya çektikten sonra serbest bıraktığını kaydeden Kudra, Muhenna'nın serbest bırakılmayıp bilinmeyen bir yere götürüldüğünü aktardı. İsrail'in katliamlarına Arap liderleri sessiz kalırken, birçok Avrupa ülkesindeki vatandaşlar katliamlara her gün tepki gösteriyor. Özellikle Suudi Arabistan, Mısır, Ürdün ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin İsrail ile bir çatışmadan kaçmak için katliama sessiz kalıyor. Bazı Arap ülkeleri İsrail'e yapılan saldırıları da engelleme girişimlerinde bulunuyor. Bazı liderler savaş sonrası İsrail'in Gazze'yi işgaline ve yerleşim yerlerini inşa etmesine destek vereceğini açıklıyor.
Arap liderlerinin ve bazı Müslümanların Filistin'i yalnız bırakmasına karşı her gün Avrupa'nın birçok ülkesinde ve şehrinde Gazze'ye destek protestoları düzenleniyor. Özellikle Filistin'e karşı yapılacak destekleri ve eylemleri yasaklayan Fransa ve Almanya gibi ülkelerde yasaklar çiğnenerek Gazze'ye destek eylemleri gerçekleştiriliyor. Avrupa ülkelerindeki insanların birçok Müslüman ülkedeki insanlardan daha çok Gazze'ye destek vermesi Müslümanları harekete geçirmedi. Öte yandan son bir yılda, çoğunluğu silahlı insansız hava aracı destekli yüz seksen bir operasyonla iki yüz bir terörist etkisiz hale getirildi, terör örgütünün kullandığı kırk beş enerji altyapı tesisi, silah ve mühimmat deposu da imha edildi. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın son dönemde P K K terör örgütünün sözde üst düzey kadrosuna yönelik nokta operasyonları, örgüte büyük darbe vurdu. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgiye göre, Türkiye'nin terörle mücadelede izlediği tehdidi sınır ötesinde bertaraf etme stratejisi doğrultusunda, terör örgütünün Suriye ve Irak'taki mensuplarını hedef alan operasyonları, yıl boyunca kesintisiz sürdü. Milli İstihbarat Teşkilatı, son bir yıl içerisinde, çoğunluğu silahlı insansız hava aracı destekli yüz seksen bir operasyonda, aralarında sözde yöneticilerinin de bulunduğu toplam iki yüz bir teröristi etkisiz hale getirdi. Suriye'nin kuzeyine yönelik hava harekatlarında örgütün faydalandığı rafineri, petrol kuyusu, enerji santrali gibi kritik enerji ve altyapı tesisleri, silah ve mühimmat depoları başta olmak üzere kırk beş hedef de imha edildi. Bu operasyonlarda, güvenlik güçlerine yönelik saldırıları gerçekleştiren ve planlayan teröristlerin yanı sıra terör örgütüne silah, para ve eleman temin eden, özellikle terör örgütünün Suriye ve Irak'ta varlığını sürdürmesi için faaliyet yürüten sözde sorumlular da hedef alındı. Bu kapsamda, otuz sekiz sözde örgüt sorumlusu etkisiz hale getirildi. Terör örgütünün finansman ve lojistik imkanları açısından kritik öneme sahip orta ve üst düzey sorumluların etkisiz hale getirilmesi, örgütte büyük tahribata neden oldu. Hava harekatlarıyla terör örgütü üzerinde oluşturulan baskı, örgütten kopuşları da beraberinde getirdi. Uzun yıllardır terör örgütü bünyesinde yer alan teröristler güvenlik güçlerine teslim olmaya çalışırken, örgüte katılımlarında ciddi oranda düştüğü tespit edildi. Terör örgütünün sözde yöneticileri, hava harekatlarının etkisiyle Suriye ve Irak'ta faaliyetlerini rahat şekilde yürütememeye başladı. Hedef olma riskiyle geniş katılımlı toplantılar düzenleyemeyen sözde yöneticilerin, bu sebeple terör örgütü mensuplarına talimatlarını aktarmakta zorlandığı kaydedildi. Bu durum, örgütün karar alma mekanizmasına da darbe vurdu.
Güvenlik güçlerince gerçekleştirilen operasyonlar ve daimi hava keşif faaliyetlerinden korunmak amacıyla terör örgütü mensuplarının tünellerde yaşamaya mecbur kaldığı, bu durumun, örgütün sözde üst düzey sorumlularının psikolojisini bozduğu, sağlık sorunlarının artmasına sebep olduğu belirtildi. Son dönemdeki hava harekatlarında terör örgütü içinde uzun süredir faaliyette bulunan sözde sorumluların etkisiz hale getirilmesi, terör örgütünün faaliyetlerini de zorlaştırdı. Örgüte eleman temininde güçlük çeken terör örgütü, başarısız olunduğu gerekçesiyle silahlı yapılarında sorumlu düzeydeki örgüt mensuplarında değişikliğe gitmeye başladı. Milli İstihbarat Teşkilatı, bu ay son olarak P K K Y P G üyesi ve Suriye'nin Deyrizor şehrinde sözde saha sorumlusu olan Roni Velat Kod adlı Şirvan Hasan'ı, Türkiye'ye yaklaşık iki yüz otuz kilometre mesafedeki Deyrizor'da düzenlenen nokta operasyonla etkisiz hale getirdi. Öte yandan Rusya Savunma Bakanlığı, Ukrayna'ya ait otuz beş insansız hava aracını Lipetsk, Rostov ve Volgograd bölgelerinde düşürdüklerini bildirdi. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada, Kiev'in dün gece ve bu sabah Rusya topraklarındaki tesislere insansız hava aracı ile saldırı girişiminde bulunduğu ifade edildi. Açıklamada, hava savunma sistemlerinin gece üç bölgenin hava sahasında toplam otuz üç insansız hava aracını düşürdüğü, bu sabah da Volgograd bölgesinde iki uçak tipi insansız hava aracının imha edildiği belirtildi. Ukrayna'nın liman kenti Odessa'da saldırı girişiminde bulunan dokuz insansız hava aracının düşürüldüğü, bölgede bir kişinin hayatını kaybettiği bildirildi. Odessa Bölgesi Askeri İdare Başkanı Oleg Kiper, düşürülen insansız hava araçlarının üç noktada yangına neden olduğunu ve söndürme çalışmalarının dört saatten fazla sürdüğünü ifade etti. Rus ordusunun son haftada Odessa'ya üçüncü kez hava saldırısı düzenlediğini hatırlatan Kiper, sadece Odessa bölgesinde bu gece dokuz insansız hava aracı düşürüldü. Bazı evlerde ve depoda yangın çıktı. Olay yerinde bir kişinin cesedine ulaşıldı dedi. Ukrayna Ordusu Güney Operasyonel Komutanlığından yapılan açıklamada ise Rus ordusunca Kırım üzerinden gönderilen İran yapımı on altı Şahit tipi insansız hava aracının hava savunma sistemlerince imha edildiği belirtildi. Ukrayna basını, son bir günde Kiev, Herson ve bazı bölgelere hava saldırısı düzenlendiğini yazdı.